Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere makarna yapıyorum. Öncelikle malzemelerim 3 adet yumurta, 1 su bardağı dolusu ısırgan püresi, 1 su bardağı dolusu süt, 1 tatlı kaşığı tuz, 4 su bardağı un ayarladım. Hamurumuz katı hamur olacak. Sonunda ne kadar un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Öncelikle 3 adet yumurtamı yoğurma kabının içerisine aldım. Şimdi yumurtalarımı iyice çırpıyorum. Yumurtaları iyice çırptım. Şimdi tuzumu ilave ediyorum. Daha sonra ısırgan püresini ilave ediyorum. Arkadaşlar şimdi ısırgan ayı olduğu için de ısırganı her türlü değerlendirmek istiyorum. Sonrasında birazcık karıştırıyorum. Isırganları iyice karıştırdıktan sonra sütümü ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Arkadaşlar ısırgan otu biliyorsunuz her derde şifa. Şeker hastalarına, özellikle vücutta mikroplara karşı gayet etkili bir ürünümüz. Bu yüzden de her türlü kullanmak istedim. Tarifi de sizlerle paylaşıyorum. Hemen unumun yarısını ilave ediyorum. Karıştırma işlemine devam ediyorum. Çırpıcıyı çıkardım arkadaşlar. Şimdi unumun diğer yarısını da ilave ettim. Elimle yoğurma işlemine devam ediyorum ama un ihtiyacımız olacak. Çünkü hamurumuz ele yapışmayan katı bir hamur olması lazım. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Şöyle katı sert bir hamur elde etmiş oldum. Şimdi üzerini kapatıyorum. Bir 10 dakika dinlendiriyorum. Evet arkadaşlar, hamurum dinlenirken ben de makarna makinamı sizlere tanıtmış olayım. Eşim benim için yurt dışından, İtalya'dan getirtmiş. Ben de ilk defa deniyorum. Sizlerle birlikte makarna kesmeye çalışıyoruz. Hemen markasını söylüyorum. Marcato marka arkadaşlar. Hiç denemedim daha önce. Bakalım nasıl makarnalar, nasıl çeşitler var. Sizlere de şöyle gösteriyorum hemen yan tarafında. Burada her tür makarna, şehriye istediğimiz ayarı çevirerek kesebiliyoruz. Bugün ben de spagetti yapıyorum. Hep birlikte yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, makinamı çıkardım. İyice temizledim, sildim. Şimdi yapmaya geçiyorum. Öncelikle arkadaşlar şöyle kolu var. Kolu hemen yan tarafında takma yeri var. Böyle takıyoruz. Böyle döndürdükçe hamurumuz buradan açılıyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir beze aldım. Şimdi unluyorum. Daha sonra yufkamın açma işlemine geçiyorum.
Arkadaşlar buradan koyuyoruz, döndürerek açıyoruz. Şimdi hamurumu önce biraz şöyle inceltiyorum ve makinenin içine koyuyoruz. Hamurları açmaya başladım. Şöyle hamuru küçülterek makineye yerleştirdim ve kolu çevirerek açma işlemine devam ediyorum. Gerçekten harika açıyor arkadaşlar. Elimle uğraşmamıza hiç gerek yok. Hemen şöyle tekrar tekrar makarnayı istediğimiz kalınlıkta açıyoruz. Şöyle ben bir daha geçiriyorum. Evet arkadaşlar, istediğim kalınlığa ulaştı. Birazını açtım zaten. Geriye kalanları da bu şekilde açmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, yufkalarımı şöyle 3 parçaya ayırıyorum. Boyutunu tamamen siz de ayarlayabilirsiniz. Şöyle hemen kesiyorum. Şimdi kesme işlemine başlıyoruz. Hemen şöyle makinenin spagetti bıçağına hamuru koyuyorum ve çevirerek ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Hiç uğraştırmıyor. Gerçekten tavsiye ederim. Şöyle rahatlıkla kesebiliyorsunuz. Bunun püf noktası hamurunun biraz katı olması arkadaşlar. Harika oluyor arkadaşlar. Şöyle bir de ince ayarı var. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün hamurlarımı bu şekilde kesiyorum. Spagettilerimi kestim. Hepsini bitirdim. Şimdi ocağıma orta boy tencereyi koydum. Yarının üstüne çıkacak kadar su doldurdum. Yarım yemek kaşığı tuz ekledim. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Suyum kaynadı. Şimdi içine atıyorum ve haşlama işlemine başlıyorum. Şöyle azar azar ilave ediyorum yapışmasın diye. Arada karıştıralım. Haşlama işlemine devam edelim.
Spagettilerim kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi harika bir rengi var arkadaşlar. Hiç kesinlikle yapışma olmadı. Endişeniz olmasın. Ara ara böyle karıştıralım ki yapışmasın arkadaşlar. Şimdi yumuşayana kadar pişiriyorum. Tabi bunları normal makarna kadar haşlamıyoruz. Taze olduğu için çabucak haşlanıyor. Spagettiler haşlandı. Şimdi süzgece alıyorum. Hemen üzerinden soğuk su geçiriyorum. Daha sonra yağlama işlemine geçiyoruz. Arkadaşlar sudan geçirdim, soğuk sudan. Şimdi şöyle bir borcam tepsiye aldım. Tepsiye yayıyorum. Daha sonra yağlıyorum. Ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Hem de daha sağlıklı. Un dengesini ısırgan otu sağladığı için hiç tereddüt etmeden sağlık açısından tüketebilirsiniz. Hemen şöyle 100 gram tereyağını erittim. Üzerine her tarafına gelecek şekilde yağlıyorum. Her tarafına yaydım tepsimin. Yağ ile de karıştırdım. Şimdi üzeri için şöyle kaşarı rendeledim. Her yerine koyuyorum. Sade de yiyebilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz fırında bekletmek istedim. Daha lezzetli oluyor bu şekilde. 15-20 dakikada fırında beklettikten sonra servise hazır olacak. Arkadaşlar spagettiyi fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi harika oldu arkadaşlar. Gerçekten harika bir lezzet oluyor. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Isırganla hamurun dengesi sağlanmış oluyor. Sağlık açısından da hiç şüpheniz olmadan tüketebiliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.